3 Temmuz 2024 Çarşamba sabahından herkese günaydın. Değerli arkadaşlar, öncelikle tabii ki dün akşamki milli takımımızın zaferi hepimizi sevince boğdu. Sporun birleştirici ruhu içerisinde milli birlik ve beraberliğe de çok ihtiyaç duyduğumuz bu günlerde gelen bu zafer hepimizi çok çok sevindirdi. Gerek yurt içinde gerek yurt dışında. Açıkçası canı gönülden kendi adıma tebrik ediyorum tüm oyuncularımızı. İnşallah önümüzdeki Hollanda maçında da benzer zaferleri kendilerinden bekliyor ve mutlu sona inşallah ulaşacağımızı düşünüyorum ve buna inanıyorum. Bunu diliyorum. Her Türk vatandaşı olduğu gibi. Değerli arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi Seda Hanım yine yok şu an için, izinde olduğu için ben tek başıma yayını sürdürmeye çalışacağım. Dolayısıyla ana gündemden biraz uzak kalıyoruz. Temel tarafta, arka planda neler olup bittiğini tabii ki Seda Hanım bizlere çok daha güzel anlatıyordu. Ama benim takip edebildiğim kadarıyla sadece bahsedecek olursam, işte biliyorsunuz Mayıs ortası gibi borsada vergilendirme konusunda bir takım söylemler gelişmişti. Bu söylemler de piyasa üzerinde büyük bir satış baskısı oluşturmaktaydı. Daha sonra işte vergi geliyor, gelmiyor, bu vergi paketinde olmayacak şeklindeki söylemler ve duyumlar piyasaya yeniden alış getirmişti. Ancak işte çok yakında tekrar ikinci bir vergi paketi olacak ve bu vergi paketinde borsa vergilendirilmesi tekrar gündeme gelecek şeklindeki söylemlerde bildiğiniz gibi geçtiğimiz haftadan itibaren piyasada yine bir satış baskısı doğurdu. Bunlar son dönemde Mayıs ortasından itibaren Mayıs sonlarına doğru başlayan ve Haziran boyunca ve bugüne kadar da piyasada etkili olan bir takım söylemler ve duyumlar. Bunun yanı sıra olumlu taraftan baktığımızda ise gri listeden çıkıyor olmamız ve bu yöndeki açıkçası beklentiler piyasayı bugüne kadar hep diri tutmaya devam etti. Gri listeden çıkmamız niçin önemli? Özellikle sıcak paraya ihtiyaç olduğu bir finansal piyasa yapımız var. Sıcak para ihtiyacımız var. Yurt dışı fonların Türkiye'ye geliyor olmasına ihtiyacımız var. Gri listeden çıkmamız ve gri listeden çıkmamızla birlikte işte yarın öbür gün kredi derecelendirme kuruluşlarından gelecek not artışları vesaire. Bunlar hala temel arka planda piyasayı olumlu yönde diri tutan söylemler ve beklentiler. Gri listeden çıkmayı bu anlamda başardık. İnşallah bundan sonrası için beklentiler genelde sıcak paranın girişinin devam edeceği, ve işte bu dövizi bir anlamda dengelemek için bu sıcak para girişinin yardımcı olacağı, aynı zamanda gelen dövizin, yurt dışından gelecek olan dövizin hem tahvil piyasasında alımlarla faizlerin düşmesine sebep olacağı, hem de hisse senedi piyasasında da yükselişin sağlayacağı şeklinde bir oyun planı var. Bu oyun planını uzun bir süredir şimdilik başarıyla sürdürmeyi başaran bir ekonomi yönetimimiz var. Önümüzdeki dönemde de aksi olmadığı sürece bu başarılı program, yani bu kendi içinde planlanan bu programın başarıyla sürdürüleceği yönünde bir beklenti var. Ha neler olabilir? Elbette etrafımızda yani jeopolitik riskler hala hazırda devam ediyor. Bunları da yakından takip etmek gerekecek. Bunun yanı sıra Avrupa'da yaşanan siyasi gelişmeler, yakında Amerika'da biliyorsunuz işte seçim yaklaşıyor. Bunlar da orta uzun vadede elbette bizim içinde bulunduğumuz gelişmekte olan ülkelere para girişi olacak mı, olmayacak mı? Para girişinin yönü ve şiddeti, para girişinin veya çıkışının yönü veya şiddeti de elbette orta uzun vadede de yine borsayı ilgilendiren meseleler arasında. Ancak temel tarafta yaşanan tüm bu gelişmeler teknik olarak piyasaya nasıl yansıyor ve hangi noktadayız? Açıkçası ben bunları tek tek haber ve gelişmeleri takip etmekten ziyade bir teknik analist olarak grafiklere bakarak takip etmeyi çok daha uygun, çok daha kolay, çok daha basit buluyorum. O yüzden de zaten işte grafiklere bakarak bu olan biteni değerlendirmeye çalışıyorum. Sizinle de düşüncelerimi paylaşmaya çalışayım. Uygun görürseniz hemen ekrana yansıtalım ve son dönemde yaşanan tüm bu gelişmeler endeksi hangi noktadan hangi noktaya getirdi? Önce bunun bir tespitini yapmak gerekiyor. Şu an ekrana yansıdığını düşünüyorum. Her hafta olduğu gibi yine aynı şeyi tekrarlayacağım. Son 3-4 aydır Seda Hanım'la da yaptığımız tüm yayınlarda aynı grafiği kullanıyoruz. 3 aşağı 5 yukarı pek bir değişiklik yok. Sadece her gün oluşan veriler buraya yansıyor ve grafik üzerinde hangi noktadayız bunu takip edebiliyoruz. Bildiğiniz gibi 26 Aralık 2023 tarihinde, yani geçtiğimiz senenin son günlerinde endeks 7203 puan seviyesindeydi ve 7203 puan seviyesinde dip yaptıktan sonra da yönünü yukarı çevirmeyi başarmıştı. Buradan da rahatlıkla izleyebileceğiniz gibi ekrana yansıdığını umuyorum şu anda. Buradan yukarıya doğru bir ivme başladı ve endeks 26 Şubat tarihinde 9450 puan seviyesine ulaştı. Bu noktaya kadar yaşanan gelişmeye biz kısa vadeli bir atak dalgası diyoruz.
Bu atak dalgası 26 Şubat'ta 26 Şubat 2024'te 9450 puan seviyesinde tamamlandıktan sonra piyasa bir süre için bir düzeltme süreci içine girdi. Bu düzeltme süreci de kendi içinde tabii ki düşüş, atak, düşüş, atak dalgaları ile gerçekleşti ve dip olarak da baktığımızda 19 Mart diye hatırlıyorum. Evet, 19 Mart 2024'te 8695 puan seviyesine kadar bir geri çekilme yaşandı. Ancak bu noktadan itibaren yönünü tekrar yukarı çevirmeyi başardı ve özellikle 5 Nisan'da endeksin 9250 puan seviyesinde bulunan direncini aşmasıyla birlikte 21 Mayıs'a kadar devam eden bir atak dalgası daha yaşadı. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. 26 Aralık sonrasına baktığımızda 26 Aralık'tan 26 Şubat'a kadar bir atak dalgası, şöylesi bir düzeltme süreci, ardından tekrar bir atak dalgası ta ki 21 Mayıs'ta 11.088 puan seviyesiydi. Ne kadar süren bir atak dalgası daha yaşadı. 21 Mayıs'tan itibaren de az evvel anlattığım temel arka planda yaşanan gelişmeler, işte bu vergiydi, mergiydi hikayelerinden dolayı da piyasada bir düzeltme süreci, yine bir düzeltme süreci yaşamaktayız. Geçen hafta hatırlayacak olursanız endeks, biraz yaklaştıracağım şimdi, bu çizgiler silinecek. Endeks yukarıya doğru bir atak çabası içerisindeydi. Ancak geçen haftaki yayınımızda teknik olarak 10.700 puan seviyesinin öneminden ve oranın bir direnç olduğundan bahsetmiştim hatırlayacak olursanız. 10.700 puan seviyesi gün içinde aşılmaya çalışıldı gerçekten de bizim yayınımızdan sonra. Endeks 10.000, hatta bir ara gün içi 10.808'leri de gördü. Ancak buradaki 240 dakikalık verilerde de görüldüğü gibi 10.700'ü seanslık kapanışlar itibariyle bir türlü aşmayı başaramadı. İşte bir seans 10.695 kapattı, bir seans 10.647 kapattı ve bir türlü 10.700 puan seviyesi aşılamadı. Yine geçen hafta oldukça ayrıntılı bir şekilde söylediğim gibi 10.700 puan seviyesi aşılmadığı sürece de bu ana trend çizgimiz dediğimiz çizgiye doğru piyasadaki satış baskısının sürmesi beklenirdi. Nitekim endeksin sonraki seanslarda da bu çizgiye doğru gerilediğini ve oldukça yaklaştığını, işte 10.200 civarından geçiyor bu çizgi ve bu çizgi üzerine doğru gerilediğini gözlemledik. Şimdi bu çizgi orta uzun vade açısından bence önemli bir çizgi. Çünkü sizin de gözlemlediğiniz gibi ekrana bakan herkes görüyordur. Gerek 7200 gibi, gerek işte 8000 küsürlerden geçen dip, gerek yine 10 Haziran'daki 9900 küsürlerden geçen dip hep bir aynı hattın üzerinde. Dolayısıyla bu bizim orta vadeli yükselen trend çizgimiz. Orta vadeli yükselen trend çizgisinin kırılıp kırılmayacağı çok çok önemli. Kırılması halinde neler yaşanabilir bu saatten sonra? Kırılmaması durumunda neler yaşanabilir? Biraz da bunlardan bahsetmek isterim. Bu arada daha önce belki hemen anlatmam gerekirdi ama bir kez daha anlatmaya, izah etmeye çalışayım. Şurada gördüğümüz işaretlerin ne olduğunu merak eden izleyicilerimiz olabilir. Ben kısa vadeli traderlara yönelik, özellikle ekranı 24 saat izleyebilen, sürekli olarak takip edebilen kısa vadeli yatırımcılara yönelik yine teknik analizden doğan bir dinamik teknik analiz yaklaşımıyla, dinamik trading yaklaşımıyla piyasada kısa vadeli oyuncular için, kısa vadeli yatırımcılar için pozisyona giriş, pozisyona çıkış sinyallerini elimden geldiğince paylaşmaya çalışıyorum. Bunu da açıkçası çok çok uzun zamandır yapıyorum. Kendi Twitter hesabımda, kişisel Twitter hesabımda da elimden geldiğince takip edip sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Temmuz 2022'den beri bütün bu işaretleri de pozisyona giriş, pozisyona çıkış seviyelerini, an ve seviyelerini sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bunlar da daha önce geçmişte oluşan pozisyona giriş ve pozisyondan çıkış seviyeleri. Bu yaklaşımda özellikle altını çizerek söylemek isterim. Hiçbir zaman piyasada işte bir düşüş başladığında en dibi ya da bir yükseliş başladığında en tepeyi bulma gayreti yok. Genelde bir yükseliş başladıktan sonra ve belirli bir mesafe kat ettikten sonra trend dönüşümü gerçekleştiğine yönelik bir kabul yaparak belirli bir seviyeden sonra piyasaya girme mantığı var. Ya da bunun tam tersine, kusura bakmayın uzun uzun ayrıntılı anlatmak durumundayım yanlış anlaşılmalara sebep olmamak için, bir yükseliş sonrası bir düşüş başladığında ancak belirli bir mesafe kat edildikten sonra, yani belirli bir mesafe geri çekilme yaşandıktan sonra trendin bozulduğu düşünüldüğü takdirde o noktada tekrar pozisyondan çıkma mantığı var. Tekrarlıyorum, en dibi, düşüşte en dibi veya da yükselişte en tepeyi bulma gayreti yok. Genelde piyasa bir trende oturduğunda ve mesafe kat ettiğinde başarılı sinyaller üretebilen bir sistem ve bu sistemi de ben de kendi kişisel Twitter hesabımda mümkün olduğunca paylaşmaya çalışıyorum. Bugüne kadar açıkçası gayet de başarılı bir şekilde geldi. Bu sistemin başarılı olması için önemli olan şey burada piyasanın bir trende oturup o trend üzerinde mesafe kat edebilmesi, yükselişte de düşüşte de.
Aksi durumlarda özellikle çok sık işte piyasada bilirsiniz, duyuyorsunuzdur, testere tabir edilen yatay konsolidasyon dönemlerinde çok sık al, çok sık sat sinyalleri üretebiliyor ve hatalı ve zararlı işlemlere de sebep olabiliyor. Bunun da altını önemli çizmek isterim. Ama bir bütün olarak bakıldığında en azından şu ana kadar uzunca bir süredir başarılı olmuş bir sistem kendi içerisinde. Şimdi bu sistemi takip ettiğimizde de biliyorsunuz bir önceki dönemde 10.646 puan seviyesinin kırılmasıyla birlikte pozisyondan çıkış sinyali üretmişti. Tarih olarak 26 Haziran'da 10.646 puan seviyesinden itibaren yaşanan satış baskısı da gerçekten bizi endeksi bizi 10.200'lere kadar getirdi biliyorsunuz. Şu anda yeniden pozisyona giriş şartı olarak takip ettiğimiz seviye an itibariyle 10.576 puan seviyesinin yukarı doğru aşılması şartıdır. Bu geçen hafta 10.700'dü. Piyasa ile birlikte işte dinamiklik de oradan geliyor. Piyasa ya sabit bir rakamdan bahsetmiyoruz. Mesela giriş şartımız geçtiğimiz hafta 10.700'ün aşılmasıydı. Bu hafta ise şu an için ise 10.576 puan seviyesinin aşılması şartı. Dolayısıyla bunu da özellikle kısa vadeli oyuncuların, yatırımcıların takip edebilmesi için ben de elimden geldiğince paylaşmaya çalışıyorum. Şu an için bakıldığında da söylenebilecek şey şu: 10.576 puan seviyesi aşılmadığı sürece bu trendin ilerleyen seanslarda kırılma riski elbette var. 10.200'den geçiyor bu destek seviyesi. 10.200'ün kırılması halinde bir aşağıda biliyorsunuz 9.986 puan seviyemiz vardı. Bu noktana doğru satış baskısının ilk etapta sürmesi beklenir. Daha sonra da yine bu desteğin kırılması halinde daha önceki ana destek hattı 9450'ler tepesinde bulunuyor. 9450-8700 bandı içerisinde bulunuyor. Bunlar orta vadede. Sakın hani böyle bir beklenti içindeyim anlamında kabul etmeyin bunu. Yukarıda 10.576 puan seviyesi aşılmadığı sürece var olan orta vadeye dönük bir risklerden bahsediyorum. Ve şart olarak da 10.200'ün kırılması halinde karşılaşabileceğimiz risklerden bahsediyorum. Yoksa o yönde bir beklentim var şeklinde bunu lütfen algılamayın. Zaten kişisel beklentilerden ziyade teknik olarak şartları ortaya koymaya ve o şartları da piyasada reel olarak takip etmeye çalışan bir trader'ım neticede. Yukarıda dediğim gibi 10.576 şu an için direncimiz, aşağıda desteğimiz de 10.200'de. 10.576 puan seviyesi aşılmadığı sürece 10.200'ün kırılması halinde ortaya çıkabilecek risklerden bahsediyorum şu anda. Yukarıda Bu 10.576 bu anlamda, bu çerçevede oldukça önemli. Bu seviyenin üzerinde seanslık kapanışlar yapmamız gerekiyor. Seanslık tabirini de şöyle açıklamaya çalışayım. Herkes bilmeyebilir. Daha önceki dönemlerde sabah seansı ve öğleden sonra seansları vardı. Dolayısıyla 240 dakikalık verilerle bakıyoruz. 240 dakikalık verilerle bu kapanışların gerçekleşiyor olması şartını takip ettiğimde altını bir kez daha çizmeye çalışayım. Değerli arkadaşlar, peki bu trend üzerinde kalmayı başarırsak, yani 10.200 puan seviyesi kırılmazsa nasıl bir değerlendirme yapmak lazım? Özellikle 10.576 puan seviyesi üzerinde seanslık kapanışlar gerçekleşecek olursa orta vadede bu trendin devam ettiğini ve endeksin yeni tepeler oluşturmak üzere yönünü yukarı çevirdiğini söyleyebilir hale geleceğiz. Elbette bütün bunlar, yani teknik analizde şey diye görmeyin lütfen. Bu yönde bazı değerlendirmeler de oluyor. Biz bir takım kabuller yapıyoruz. Nasıl temel analizci arkadaşlar işte şöyle bir kar rakamı gelirse şirketin eder değeri bu olur şeklinde yaklaşımları varsa, teknik analizde biz de binlerce, on binlerce bilinmezin olduğu bir piyasada bir takım kabuller yaparak yaklaşmaya çalışıyoruz bu noktada. Dolayısıyla her zaman içinde ister kısa vadeli yatırımcı olun, ister orta uzun vadeli yatırımcı olun, lütfen belirli kabuller yaparak piyasaya giriş çıkış yapmanız gerekiyor. Bu anlamda da teknik olarak bakıldığında 10.576'nın aşılması halinde bir önceki son dibi, ki burada 10.200'ler oluyor bu, stop loss kabul ederek piyasaya giriş yapmak gerekir. Çünkü öylesi bir durumda 10.576'nın aşılması durumunda da endeksin önce hızla bir önceki tepe noktası olan 10.800'lere, ardından da 11.000'lere doğru yükseleceği düşüncesiyle alım yapılır. Daha orta vadede bu trendin devam ettiğini ve bu paralelin şu iki paralel çizgiyi çiziyoruz. Oldukça da basit bir yaklaşım ve ilerleyen dönemde endeksin bu paralellerin üst seviyelerine doğru yükselebileceği potansiyeli oluştuğu düşüncesiyle piyasaya giriş yaparız. 10.576'nın aşılması halinde endeksin kabaca 11.500-12.000'lere doğru yükselebileceği düşüncesiyle piyasaya giriş yaparız. Ve ondan sonra da dinamik bir şekilde takip ediyor oluruz. Kısaca özetleyecek olursak şu an için bence en önemli seviyemiz işte az evvel de söylediğim gibi 10.576 puan seviyesi yukarıda, aşılıp aşılmadığını hep birlikte takip ediyor olacağız. Aşılması kısa vadeli yatırımcılar için bir al sinyali olarak değerlendirilebilir.
Aşağıda da desteğimiz 10.200 puan seviyesi. 10.200'ün kırılması halinde orta vadede 26 Aralık'tan beri yaklaşık 6 aydır devam eden trendin kırıldığını söyleyebilir hale geliriz. Dolayısıyla da bu orta vadede düzeltmenin daha da derinleşebileceği, daha da mesafe kat edebileceği aşağı doğru risklerine işaret eder. Dolayısıyla 10.200'ün kırılıp kırılmadığını da yakından takip etmemiz gerekir. Oldukça dar bir bant 10.200, yukarıda da 10.576. Elbette ya destek kırılacak ya yukarıda direnci aşmayı başaracağız. Bu anlamda da piyasa doğrultusunda pozisyonlanarak işte yukarı doğru ise long pozisyonlarda, aşağı doğru ise short pozisyonlarla piyasayı takip etmeye çalışıyor olacağız. Şimdilik aslında endeks için söyleyebileceklerim bunlar. Bundan ötesi daha da detaylı işte elit dalga teorisine dayanan bir takım modellemelerle de takip ediyor olabiliriz. O şekilde de senaryoları takip ediyor olabiliriz. Ancak şu anda açıkçası bunun için erken, önümüzdeki hafta bu yeni veriler oluştuktan sonra bence aslında o senaryoları da konuşuyor olmamız lazım. Şu an için çünkü bazı bilinmeyenler var. Yani şurada 3 dalga şu an için gayet net sayılabiliyor. 26 Aralık'tan 26 Şubat'a kadar devam eden bir atak dalgası, ardından 26 Şubat'tan 19 Mart'a kadar devam eden bir düzeltme dalgası, ardından 19 Mart'tan 21 Mayıs'a kadar devam eden bir atak dalgası. Dolayısıyla 3 dalgalı bir hareket olarak gözüküyor. Şu an için bu eğer aşağı yönde kırılmadan bu noktalarda tamamlanırsa 4 nolu bir düzeltme dalgası olacak. Dolayısıyla yukarıya doğru bir 5 nolu atak dalgası oluşacak. Ama bunun için de 10.576'nın aşılıyor olması lazım. Eğer yok bu seviye aşılamaz ve 10.200 kırılacak olursa az evvel çizdiğim gibi sadece 3 dalgalı bir hareket olarak kalacak. Dolayısıyla aşağı doğru bir beklenti oluşmuş olacak 10.200'ün kırılması halinde. Çok kafa karıştırıcı olmak istemiyorum ama aslında farklı iki senaryonun da şu an kapıştığını görüyoruz. Aşağıda 10.200'ün kırılması olumsuz senaryoyu gündeme getirecektir. Yukarıda 10.576'nın aşılması ise olumlu senaryoyu güçlendirecektir. Elliott dalga teorisi çerçevesinde bakıldığında da böylesi bir yaklaşım var. Bunun için biraz daha erken, önümüzdeki hafta çok daha net bir şekilde bu tabloyu takip ediyor olacağız.
Bu ikinci senaryo çalışırsa 10.200'ün kırılması halinde bir sonlanan diagonal dediğimiz bir yapı var. Bu yapı gelişiyor olabilir. Bunun üzerine de konuşacağız. Önümüzdeki hafta bunlar çok daha net tablolar olarak ortaya çıkacak. İsterseniz bir de dolar bazında ne olup ne bittiğine bakmaya çalışalım ve ben bugünkü yayını da bu şekilde kapatayım. Bildiğiniz gibi 2023 Ocak ayında endeks 305 dolar seviyesindeydi ve 2023 Ocak ayından ta 2024 yılının Nisan ayına kadar da oldukça aslında yatay, işte bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı reel anlamda kazanç sağlamayan bir borsa vardı. Tekrarlıyorum, 2023 Ocak ayından 2024 Nisan ayına kadar yaklaşık 10, 16, 15, 16 ay boyunca reel anlamda para kazandırmamış bir borsa vardı. 5 Nisan'da 290-292 dolar bandının aşılmasıyla birlikte önce işte bu 305-310 dolar seviyelerine doğru bir atak ihtimali oluştu. Bu yönde bir olumlu işaret oluştu. Nitekim bu seviyenin aşılmasıyla birlikte de şimdi orta uzun vadeye dönük bir 400 dolar seviyesine ulaşabilir potansiyeli var. Ancak az evvel de videonun ortalarında da bir kez daha vurgulamıştım. Her projeksiyonun da mutlaka ve mutlaka bir stop loss seviyesi olması lazım. Hali hazırda an itibariyle bakıldığında açıkçası bu 400 dolar hedefi orta uzun vadeli olarak devam ediyor. Yeter ki aşağı doğru geri dönüşlerde düzeltmeler sınırlı kalsın ve aşağıda tekrar işte 300 dolar diyebileceğimiz, kabaca 300 dolar olarak ifade edebileceğimiz ana destek hattımız tekrar aşağı doğru kırılmasın. Bu kırılma gerçekleşmediği müddetçe kısa vadede her ne kadar geri çekilmeler olsa da orta uzun vadede 400 dolar hedefimizde dolar bazında bakıldığında devam ediyor olacak. Dolayısıyla da önümüzdeki hafta yine bu tabloyu değerlendirmeye çalışırız. Dolar bazında büyük bir atak yaptık aslında, endekste 344 dolarlara kadar yükseldik. 21 Mayıs'tan sonra yaşanan geri çekilmeyi şimdilik yükseliş öncesi hazırlık dönemi olarak değerlendirmek mümkün. Yeter ki aşağıda tekrar geri dönüşlerde şu ana destek hattımız aşağı doğru kırılmasın. Bu tabloyu da mümkün olduğunca yakından gün ve gün takip ediyor ve sizlerle de paylaşıyor olacağız. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi günler, sevgiler, saygılar.